Merhaba arkadaşlar. Şimdi burada aynı renkteki ve birbirinin aynı olan ikiz dinozorlar nerede diye soruyor. Siz oradan bakınca hangisi olduğunu belki bir bakışta görmüşsünüzdür. Biraz vakit kazanmanız için bekliyorum ve doğru cevabı şimdi size gösteriyorum. Aynı renkteki ve birbirinin aynı olan ikiz dinozorlar bunlar arkadaşlar. 1, 2, bakın aynı renkteler, aynılar. Gördünüz mü? Bu mor, bu turuncu, aynı değiller. Bu pembe, bu yeşil, yine aynı değiller. Bu yeşil, bu mor, yine aynı değiller. Sadece bunlar aynı bakın. İkiz dinozorlar, ikisi de turuncu. Bakın arkadaşlar, buradaki soru en renkli kazak kimde? 4 tane arkadaşımız var burada. Dördünün de kazağı çok renkli. Ama en renkli kazak bu arkadaşımızın. Bakın rengarenk, her renk var üzerinde. Ve ikinci soru, sarı etekli kız nerede? Bakalım sarı etekli kızı bulabildiniz mi? Evet, tabii ki de buldunuz. Sarı etekli kız burada. Bakın eteği sarı renk. Bunun şortu var. Erkek bu. Kırmızı şort. Bunun uzun eşortmanı var. Gri. Bunun uzun pantolonu var. Kırmızı. Bir tek etek ve sarı renk burada. Bakın arkadaşlar, bu en çok sevdiğim benim. Çünkü karışık hem hayvanlar var hem renkler var. Şimdi buradaki ilk soru kırmızı torbaları gösterin diyor arkadaşlar. Kırmızı torbalar nerede? 1 burada, 2 burada, 3 burada, 4 burada, 5 burada, 6 burada, 7. torba burada arkadaşlar. İkinci soru, çocuk nerede? Çocuğu görebildiniz mi? Evet, çocuğu tabii ki de gördünüz ya. Çocuk burada. Ve üçüncü soru, ağaçlar nerede gösterin diyor. Ağaçları da görmüşsünüzdür. Çünkü bunlar ağaç. Bakın arkadaşlar, birincisi burada. İkincisi burada. Ve üçüncüsü burada. Evet arkadaşlar. Ve burada ben size soru ekleyeyim arkadaşlar. Burada iki tane hayvan var. Bir tanesi yılan, bir tanesi de kertenkele. Kertenkele nerede? Kertenkele burada arkadaşlar. Yılan nerede? Yılan burada arkadaşlar. Altın keseleri nerede? Sarı renk olanlar burada ve burada. Burada da var. Ve burada. Burada da var. Ve burada. Ve burada. Burada da bir tane var. Evet arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim.
Arkadaşlar burada meslekler bölümündeyiz. Nerede top oynayabiliriz diye soruyor. Siz nerede top oynandığını biliyor musunuz? Evet, bence de biliyorsunuz. Çünkü top burada oynanır, futbol sahasında. Ve arkadaşlar bu gemi. Burası hastane. Bu da roket. Uzaya giden uzay aracı. Bu arkadaşlar roketle içine astronot biniyor ve uzaya gidiyor arkadaşlar. Burası da hastane. Hastanenin önünde bir ambulans arabası var. Ambulansın numarası nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Acil durumlarda 112 tuşladığınızda yani 112 ambulansın numarası arkadaşlar. Bunları öğreniyoruz. Burası da futbol sahası demiştik. Futbolcular burada top oynuyorlar. Hastanede doktor olur ve gemiyi de kaptan kullanır. Roketin içine de söylemiştik astronotlar biner arkadaşlar. Diğer sayfamıza geçelim. Bakın bu biraz karışık gözükse de bu da çok güzel bir etkinlik. Şimdi buradaki soru diyor ki gizli resim bunun ismi arkadaşlar. Burada bir sürü şekiller var. Bakın ben size bir tane göstereyim. Bu sorunun içinde değil çünkü. Bakın burada bir tane kaykay var. Kaykay şekli görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar bu kaykay. Şimdi buradaki sorulara geçelim. Kaplumbağa nerede? Kaplumbağa görebiliyor musunuz oradan bir bakışta arkadaşlar? Ben çok net görüyorum. Kafası gözüküyor. Ve üstündeki kabuğu gözüküyor. Bakın arkadaşlar. Kaplumbağanın kafası, kaplumbağanın kabuğu ve ayakları. Bu kaplumbağa arkadaşlar. Ve ikinci soru. Kız çocuk nerede? Bence siz kızı da çok kolay bulmuşsunuzdur. Çünkü suratı çok net belli. Göz kırpıyor bize. Bakın arkadaşlar kız burada. Suratı burada. Bakın göz kırpmış, gördünüz mü? Evet, kız da burada. Ve üçüncü soru arkadaşlar. Kuş nerede? Kuşu da bence bulmuşsunuzdur. Niçin biliyor musunuz? Merak ediyor musunuz? Evet. Çünkü hemen kızın yanında kuş. Bakın. Baykuş var burada bir tane. Size doğru bakmıyor ama bana doğru bakıyor. Bakın burada da uzay aracı var. Uzay mekiği. Başka görebildiğim bir şey var mı diye bakıyorum. Birkaç sayı var. Bakın burada 3, burada 2, burada 9, burada 0 var. Ve burada 8 var. Burada 1 var. Burada 6 var. Burada da 5 var arkadaşlar. Bu resmimiz de böyle.
Ve şimdi neşeli şekillere geçtik arkadaşlar. Burada 3 tane şeklimiz var. Bir yuvarlak yani daire, bir tane kare var, bir tane de üçgen var arkadaşlar. Şimdi bakalım siz daireyi yani yuvarlağı biliyor musunuz? Buldunuz mu? Evet evet, bence buldunuz ya. Siz çok akıllısınız çünkü yapabilirsiniz. Gördüğünüzde bulabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bunlar yuvarlak yani daire de deniyor. Yuvarlak yani daire. Daire, daire, daire ve bu da daire arkadaşlar. Şimdi size üçgenleri göstereceğim arkadaşlar. Yeşil olanlar da üçgen. Bakın bu yeşil bir üçgen. Bu yeşil bir üçgen. Bu yeşil bir üçgen. Bu yeşil bir üçgen arkadaşlar. Şimdi kırmızı renklileri gösterelim. Kırmızı renkliler tabii ki de ne kalmıştı bir tek? Daireyi gösterdik. Üçgeni de gösterdik. Bir tek kare kaldı arkadaşlar. Ve bu kırmızı bir kare. Ve bu da bir kare arkadaşlar. Bu kırmızı da bir kare ve bu kırmızı da bir kare arkadaşlar. Şimdi gelelim kitaptaki soruya. Kırmızıları gösterin diyor. Aa, gördünüz mü? Biz az önce göstermiştik. Acaba hangileri kırmızıydı? Bu bir kırmızı kare. Bu bir kırmızı kare. Bu bir kırmızı kare. Ve bu da bir kırmızı kare. Evet arkadaşlar, alkışlar sizin için. İkinci sorumuza geçelim. İkinci soruda da yeşilleri gösterin diyor arkadaşlar. Yeşil üçgen burada. Ve bir yeşil üçgen daha burada. Ve burada da bir yeşil üçgen var. Ve burada da bir yeşil üçgen var arkadaşlar. Evet, tebrik ederim. Üçgen, kare ve daireyi öğrendik arkadaşlar. Ve bir sonraki etkinliğimize geçtik arkadaşlar. Buradaki öğrenmemiz istenen aşağı ve yukarı kelimeleri. Aşağıda olan hangisi, yukarıda olan hangisi diye soruyor burada arkadaşlar. Öncelikle size uçakların renklerini göstermek istiyorum. Mavi uçak nerede arkadaşlar? Mavi uçak burada. Turuncu uçak nerede arkadaşlar? Burada ve burada turuncu uçak arkadaşlar. Sarı uçak nerede? Sarı uçak burada arkadaşlar. Ve kırmızı uçak nerede? Burada arkadaşlar. Şimdi sorulara geçelim.
Birinci soru diyor ki en üstteki uçak hangisi? Buradan baktığınızda sizce en yukarıdaki uçak hangisi arkadaşlar? Evet, biliyorsunuz tabii ki. Mavi uçak arkadaşlar. En yukarıda bu. Gördüğünüz gibi hepsinden yukarıda bakın. Şöyle hiza yaptığımızda evet en yukarıda bu kalıyor. Şimdi ikinci soru. En alttaki uçak hangisi? Bence siz bunu da çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Hangi renk? Duyuyorum sanki sizden söylediğinizi. Evet arkadaşlar. Kırmızı uçak. En alttaki uçak da kırmızı uçak arkadaşlar. Bu uçağımız. Üçüncü soru. Sarı uçak nerede? Bakalım sarı uçağı biliyor musunuz? Hangi renkti? Evet, sarı rengi soruyor. Bu uçak yani sarı uçağımız burada arkadaşlar. Ve dördüncü soru. En geride kalmış uçak nerede? En geride dediğine göre önde olamaz. Bu uçaklar önde. Bu iki uçak ortada. Demek ki en gerideki uçak da bu turuncu uçağımız arkadaşlar. Yani arkada kalmış. Geride demek arkada demek arkadaşlar. Bu uçak en arkada kalan uçak. Evet arkadaşlar, demin meslekleri göstermiştim size ve meslek gruplarını göstermiştim. Nerede top oynanır diye bir soru sormuştum hatta. Şimdi size böyle bir soru sormak istiyorum. Sizce hangisi burada top oynayabilir? Bu oynayabilir mi sizce? Sizden cevap duyuyor gibiyim. Oynayamaz. Evet arkadaşlar, doğru bildiniz. Bu çünkü astronot. Bu top oynayamaz. Peki bu top oynayabilir mi sizce? Ne dediniz? Duymadım. Evet mi dediniz? Yok, şaşırdınız galiba ya. Bu top oynayamaz, evet. Bu doktor çünkü. Doğru bildiniz arkadaşlar. Bu da kaptan. Bu da top oynayamaz kaptan olduğu için. Peki hangisi kaldı arkadaşlar? Bir tek bu kaldı. Yani futbolcu. Top kim oynar? Futbolcular top oynar. Nerede oynar? Halı sahada oynar ya da statta. Evet arkadaşlar, doğru bildiniz. Tebrik ediyorum. Ve burada hangisi doktor? Sizce buradan hangisi doktor? Birinci mi? İkinci mi? Üçüncü mü? Dördüncü mü? Veya A mı? B mi? C mi? D mi? Evet, doğru cevabı yine bildiniz arkadaşlar. B şıkkı doktor. Evet, tebrik ediyorum sizi arkadaşlar. Meslekleri de bildiniz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi hava durumundan bahsedeceğiz size. Ve yanımda bir tane arkadaşım var. Kıvanç bana yardım edecek bu videoda. Şimdi ilk soruyu soruyorum Kıvanç, hazır mısın?
Evet.
En çok hangi havada üşürüz?
Bu.
Çünkü neden?
Çünkü kar.
Kar yağıyor çünkü. Evet, doğru bildin.
Evet.
İkinci soruma geçiyorum Kıvanç, hazır mısın?
Evet.
Hangi havada daha çok ıslanırız Kıvanç?
Bu yağmur.
Neden peki?
Çünkü yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor. Evet Kıvanç, tebrik ediyorum seni. Üçüncü soruma geçiyorum. Burada yok ama üçüncü soruyu ben soracağım. Hangi havada terleriz?
Bu.
Neden?
Çünkü güneş var.
Güneşli hava. Evet Kıvanç, seni tebrik ediyorum.
Evet.
Doğru bildin. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Say ve göster bölümündeyiz arkadaşlar. İki parmak nerede?
Burada.
Evet, Kıvanç tekrar bana yardım etmeye devam ediyor arkadaşlar. İki çilek nerede Kıvanç?
Burada.
Evet anneciğim, teşekkür ederim, doğru bildin. Çilek ve parmak sayılarını eşleştirin.
Bu.
İki çilekle tek parmak, evet.
Bu tek parmak. Bu da tek çilek.
Tek çilek. İki çilekle iki parmağı göster anneciğim.
Bu. Bu.
Evet, yani eşleşme şöyle diyebilir miyiz?
Bu.
Bunlar böyle. Bunlar da böyle eşleşiyor. Evet anneciğim, doğru bildin. Tebrik ederim. Evet arkadaşlar, şimdi oyuncaklar bölümündeyiz. Ve buradaki sorumuz çok basit. Siz bunu çok rahatlıkla bilebilirsiniz. Ama ben yanıma yine bir yardımcı aldım. Kıvanç bana bu bölümde de yardım edecek arkadaşlar. Kıvanç'ı zaten çok iyi biliyorsunuz ve tanıyorsunuz. Oyuncaklar bölümümüzdeki sorumuz Kıvanç. Hangisi daha büyüktür diyor bu Legolardan. Hangisi daha büyük anneciğim?
Bu.
Hayır, yanlış bildin.
Bu.
<laughs> Şaşırdın mı yoksa bilerek mi yaptın?
Hayır, bilerek yapmadım. Çünkü bak burası büyük ya, ondan böyle büyük sen.
Büyük mü sandın?
Evet.
Evet, ama en çok Lego burada var değil mi anneciğim?
Evet.
Yani arkadaşlar hangisi daha büyük sordu. Sorumuz hangisi daha büyüktü? Ve en büyük olan bu arkadaşlar. Çünkü bakın bir kat, iki kat, 3 kat Lego dizilmiş buraya. Burada 2 kat Lego var. Burada 2 kat Lego var arkadaşlar.
1, 2, 3, 4.
4 tane var. Burada 1, 2, 3 tane var. Ve burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane Lego var arkadaşlar. Yani cevap, tekrarlıyoruz, en büyük hangi oyuncaktı?
Bu.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi araçlardayız. Bir motor, 2 bisiklet, 3
Kayık.
kayık. Şimdi sorumuz hangisi en hızlı gider? Şimdi Kıvanç burada bize cevap verecek arkadaşlar.
Ben biliyorum.
En hızlı hangisi gider Kıvanç?
Bu.
Emin misin?
Evet.
Son kararın mı?
Evet.
Evet, doğru bildin zaten. Burada en hızlı motor gider.
Evet.
Tebrik ederim Kıvanç seni. Bence izleyen arkadaşların da bilmiştir bunu. Çünkü bisiklet İnsan gücüyle gider. Ayakla böyle pedallara basarak gittiği için bu motordan daha yavaş gider. Ama motor ve içinde de bir motor olduğu için böyle basıyorsun vun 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 yapıyor ve çok hızlı gidebiliyor.
Evet.
Ve şimdi bul ve göster bölümündeyiz arkadaşlar. Şimdi Kıvanç bize kapaksız olan şişeleri gösterecek. Göster anneciğim kapaksız olanları.
Bu kapaksız, bu da kapaksız.
Bu, evet. Evet anneciğim. Bu kapaksız şişe ve bu da kapaksız şişe. Kıvanç şimdi bana büyük olan şişeleri gösterir misin anneciğim?
Evet, bu, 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 bu.
Evet. Evet anneciğim, bu gösterdiklerin hepsi büyük şişeler. Bakın arkadaşlar, büyük şişe, büyük şişe, büyük şişe, büyük şişe. Bu da büyük şişe arkadaşlar. Kıvanç küçük şişeleri gösterir misin?
Küçük, küçük, küçük.
Evet, o kadar da anneciğim, o büyüktü, doğru.
Evet.
Küçük şişe, küçük şişe ve küçük şişe arkadaşlar. Tebrik ederim, bunu da bildiniz. Ve şimdi renkler bölümündeyiz arkadaşlar. Ve buradaki sorumuz çok basit. Bence bunu siz çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Çünkü buradaki sorumuzda istenen mavi ayakkabılı olan hangisi diyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Bunun ayakkabısı kırmızı. Bunun ayakkabısı da kırmızı. Ve bunun ayakkabısı da kırmızı arkadaşlar. 3 tane kırmızı ayakkabı var. Yani sadece bir tane mavi ayakkabı var arkadaşlar. Bakar mısınız? O da bu. Kıyafetleri de aynı. Çünkü bu 3 çocuk, pardon 4 çocuk da aynı. Ama sadece bir tanesinin ayakkabısı mavi. Üstündeki tişört mavi. Şortu kırmızı. Ayakkabısı mavi. Saçları turuncu. Evet arkadaşlar, renkleri de bildiniz. Tebrik ederim. Ve şimdi eşyalar bölümündeyiz arkadaşlar. Buradaki sorumuz da bize yine Kıvanç yardımcı olacak. Şimdi birinci sorumuz, hangisine çöp atarız?
Buna.
Neden anneciğim?
Çünkü çok kovası.
Çöp kovası o çünkü, evet. İkinci sorumuza geçiyoruz anneciğim. İkinci sorumuz, hangisi içecektir?
Bu.
Neden anneciğim?
Çünkü içeriz.
Portakal suyu çünkü, değil mi?
Evet.
Üzerinde portakal resmi var ve portakal suyu yazıyor anneciğim.
Evet. Evet.
Ve burada iki soru vardı ama ben bir soru daha sormak istiyorum Kıvanç'a.
Hı.
Hangisine para atıp biriktirebiliriz içinde?
Bu.
Yani kumbara.
Evet.
Evet anneciğim. Ve ben bir soru daha soracağım Kıvanç'a şimdi. Hangisiyle meyve sebze toplayabiliriz?
Bu poşet.
Sepet.
Evet.
Evet anneciğim, o da sepet. Doğru bildin. Teşekkür ederim ve tebrik ederim. Siz de arkadaşlar tekrar etmemizi isterseniz bu kumbara, içine para atıp birikim yapabiliriz. Bu çöp kutusu. Çöplerimizi içine atarız. Bu portakal suyu. Çoğu çocuk ve büyük insan bunu çok seviyor. Bu da meyve veya sebze toplamak için sepet. İsterseniz içine yumurta da koyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bul ve göster bölümündeyiz. Buradaki sorumuz çok kolay. Bence siz ilk görüşte buradaki soruyu anlayacaksınız. Birinci sorudan başlıyorum öyleyse arkadaşlar. Hazır mısınız? Sesiniz gelmiyor. Bağırın hazırız diye. Evet evet, şimdi duydum. Çok yüksek sesle bağırdınız. Teşekkür ederim size. Birinci sorumuz, kırmızı balık nerede? Evet, gördünüz değil mi arkadaşlar? Çok net belli çünkü kırmızı balık burada. Ben buradayım diyor. Çünkü burada bir piyano var. Bir tane de demir var. Bu demir ne demiri biliyor musunuz? Evet, gemiler limana yanaştığında bu gemiyi atıyorlar suyun içine. Bu da yere bir dalıyor ve gemiyi durduruyor arkadaşlar. İkinci sorumuz, yüzebilen hangisi? Ya çok komik sorular. Siz bunları zaten bilirsiniz arkadaşlar ya. Burada hangisi yüzüyor sizce? Evet, bu demiri attığımızda da suyun içinde biraz yüzüyor gibi. Ama o canlı değil. Demek ki hangisi yüzüyor? Tabii ki de kırmızı balık arkadaşlar. Tebrik ederim sizi. Bildiniz. Alkışlar sizin için. Ve şimdi okul otobüsündeyiz arkadaşlar. Okul otobüsümüzün ilk sorusuyla direkt başlayabiliriz. En çok hangisinde yolcu var? Biraz karışık bir soru gibi duruyor. En çok hangisinde yolcu var? Bir sayalım bakalım. Evet, en alttan başlıyorum. Bu arabada yolcu yok, şoför de yok arkadaşlar. Bu arabada bir tane yolcu var, bir tane de şoför var. Evet, bu arabaya geçelim. Bir tane şoför var. 1, 2, 3 tane de yolcu var arkadaşlar. Yani cevabı buldunuz mu? Evet evet, ben inanıyorum bulduğunuza. Sorumuz neydi? Tekrar hatırlayalım. En çok hangisinde yolcu var? Evet arkadaşlar, bu otobüste en çok yolcu var. 1, 2, 3 tane yolcu var. İkinci sorumuza geçiyorum arkadaşlar. Hangi otobüs boş? Demin hangi otobüs boştu arkadaşlar? Bakalım, burada bir yolcu vardı. Burada 3 yolcu vardı. Ve bu otobüste şoför bile yok arkadaşlar. Yani sorumuz neydi? Hangi otobüs boş? Evet arkadaşlar, bu otobüsümüz boş, bakın. Kimse yok bu otobüste.
Böyle videoların devamı için bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.